Kazınanlar, kendini halsiz hissedenler olur diye ara öğünler düşündüm.
<laughs> Kendinden bahsediyor. Hem kamp bu arkadaş. Tedbirli olmak gerekiyor.
Peki bu neyin tedbiri?
Seni hiç alakadar etmez.
Gösterinin sırrını asla kimseye söyleme. Bak evlat, gösterini izleyen herkesin aklında tek bir soru olur. Nasıl yaptığın?
Evet, ben de hep merak ederim.
Ne yapayım?
Domal.
Ne haber Akın? Abin nerede?
Ee, şey, bilmiyorum, evdeydi.
Ne yapıyorsun sen?
Seni hiç alakadar etmez.
Oo, sen düşünüp karar verinceye kadar akşam olacak. Oo.
Hı?
Sadece denk geldi işte.
Evet ama anahtarı kilide göre seçerek olasılığı iyice yükselttim.
Ne yapayım?
Kamil abi. Kamil abi.
Kamil.
Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölüdür öğretmenim.
Yine rüyanda coğrafya sözlüsü oluyordun değil mi? <laughs>
Seni hiç alakadar etmez.
Bu sıcakta, bu güneşte şapkasız çıkılır mı dışarı?
Ne yapayım? Siparişleri dağıtmaya başladığımda daha horozlar uyanmamıştı.
Neyse, çok şükür kazasız belasız bitirdin hepsini.
Bitirdim gerçekten. Ama ben de bittim. Artık kışa kadar bu terastan ayrılmam. Bu arada Hayri nerede?
Anana sor.
Ne yapıyor öyle?
Anlamadım ki.
B A K L A V A. Baklava yemiş.
Hayır.
He? Aa. <laughs> İfadeye bak.
Ok gibi çıktın.
Ne yapayım?
Evet sayın seyirciler, ünlü pilot Hayri bir teknoloji harikası olan Şimşek'le ilk sürüşü gerçekleştirecek. Seyirciler hazır, pist hazır, araç hazır ve tabii ki Hayri de hazır.
Ne yapayım?
Rekor gelecek şimdi. Mahalle rekoru.
Kazandım. Yine kazandım.
Ne yapayım?
Domal.
Bu kaç?
Altı,
Hmm. Peki bu?
dört,
<laughs> Yanlış cevap.
Ah, Mert.
Cevap dört değil mi ya?
iki, yüz iki olacaktı.
Yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Gördün mü bak neler çekiyorum.
Ne yapayım?
Hayri!
Sen asıl kendine bak.
Nasıl çıkmışım?
Bok gibi çıktın.
Ne yapayım?